Biliyorum Unutamayacaksın Ağır ağır geçecek mevsimler Bir bir arayacak saçların telleri Solacak albümdeki eski resimler Beni hatırladıkça için ürpercek Boşanan gözleşlerini tutamayacaksın. Boşuna zorlama kendini sevdiğim. Biliyorum. Unutamayacaksın. Ve biliyorsun ben de unutamayacağım. Eskimeyecek içimdeki sana ait ne varsa. Şöhretmiş etmiş her şey geçiyor inan dostluklar ve sevgiler kalıyor kalırsa sen benim gökyüzümdün denizim toprağımdın bir hatıra olamazsın. Belirsiz ve uzak. Biliyorsun. Bazı şeyler vardır elimizde olmayan. İşte öyle imkansız bir şey seni unutmak. Zannetmek ki her şey bitti sevdiğim. Bir gün yeşerecek şu sararmış yapraklar ve bundan sonra kimse verse dünyada seni ve beni hatırlayacak